Diyor yani bir esnaf var orada. Esnafa gidiyor bir veli kul, bir cemaatin hocası gibi. Ondan sonra diyor ki o yabancı esnaf, yani Müslüman olmayana diyor ki kardeşim diyor, sizleri de diyor aramızda görmek istiyoruz diyor. Yani Müslüman olmanı istiyoruz diyor. O esnaf da kızıyor, bir şey söylemiyor ya tekrar tekrar söyleyince ya diyor ki bir şey sorabilir miyim diyor. Burası çok etkili bir konu bakın. Tamam mı? Buyur diyor o veli kula, o yabancı, hani bize tabiri caizse gavur dediğimiz adam. Esnaf. Diyor ki şu karşıda diyor Müslüman diyor aynı işi yapıyoruz, esnaflar var diyor. Neden onlardan almıyorsun da sürekli benden alışveriş yapıyorsun diyor. Adam konuşamıyor, geveleme başlıyor veli kul. O yabancı esnaf diyor ki tabii ki onlar üçkağıtçı diyor. Herkes onları üçkağıtçı diye söylüyor. Sen onlara güvenmiyorsun, gelip benden alıyorsun diyor. Ve diyor ki sen şimdi diyor ki o üçkağıtçıların dinine beni çağırıyorsun diyor. Sen benim üçkağıtçı olmamı mı istiyorsun diyor. Adam hiçbir şey diyemiyor, çekiyor gidiyor. Bu ne kadar ayıp yani. Bu ne kadar kötü arkadaşlar. Yani adam doğru söylüyor. Niye bana girip benden alışveriş yapıyorsun? Çünkü ben dürüstüm diyor. Hile yapmıyorum. Ama onların hepsi hile yapıyor. Biz Müslümanlığı nasıl anlatacağız arkadaşlar? Ne şekilde anlatmalıyız? Sadece Müslümanlar adam gibi yaşamayı ne şekilde anlatmalıyız? Biz bunu ne kadar yaşıyoruz? Adam bana ilk geldiğinde burada oturuyorum. Bardağın içine rakı koyuyor. Ben diyorum ki Müslümanım, ben içmiyorum bunu diyorum. Adam böyle kızıyor, bağırıyor, tanımıyor şimdi beni. Normal beni tanıyan bir adam bana nasıl bağıracak? Ölmüş olması lazım karşıma bağırdığı zaman. Allah Celle hayırlısı nasip etsin. Adam tanımıyor, sıradan yoldan geçen bir adam, bir şey yani. Ondan sonra diyor ki yani bunu diyor ki niye içmiyorsun? Ben sana ikram ediyorum diyor. Bak diyorum ki ben içmiyorum diyorum. Büyük bardaktaki olan rakıyı getiriyor, ufak bardakta rakı getiriyor. Tamam mı sana? <laughs> Ya diyorum ki bak beni kızdırma diyorum. Biz bunu içmiyoruz. Biz Müslümanız diyorum. Benim diyor bir sürü Müslüman arkadaşım var diyor. Bana yalan söyleme diyor. Hepsi içiyorlar diyor. Sen niye içmiyorsun diyor. Tamam, Müslümanlar bunu içiyor diyor. Müslümanlara göre, çünkü Hristiyanlara göre bu yasak değil yani içki içmek. Serbest. Müslümanlar hiç adam duymamış ki. Müslümana içki içmek yasak, bunu hiç duymamış. Çünkü buraya gelen hiçbir adam, ya burası tam böyle daha koyu kötü bir yer yani. Hiç buraya gelen hiçbir adam mesela ben içki içmem dememiş yani adama. Müslüman doldur içeyim yani. Ondan sonra şimdi bunu adama nasıl anlatacaksın? Dedim ki ben öyle değil. Ben gerçekten yani sen dedim ki şimdi senin dedim karın çıplak bak açık. Git dedim şeye rahibe kilisede nasıl örtülü? Değil mi? Hepsi böyle çarşaf giymişler rahibeler. Papazlar nasıl giyiniyor?